Evet sevgili bağlama severler. Bugün yine sizlerle beraber yeni bir bağlama videosuyla daha beraberim. Bugünkü türkümüz Bahçalarda Mor Meni. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Ama videoyu kapatmadan önce lütfen benim YouTube kanalıma abone olup videolarıma like atıp Instagram'a da takip edip fotoğraflarımı beğenmeyi unutmayın ve hoşçakalın.